Evet, merhabalar. Ee, size ışık akısı ile ilgili sorular atmıştım. Şimdi bu ışık akısı ile ilgili soruları cevaplandıralım. Önce ilk sorumuzdan başlayalım. Birinci soruda üç tane küre vermiş. Bu kürelerin merkezlerinde ışık kaynakları var. Küre yüzeyine düşen, bakın dikkat, küre yüzeyine düşen ışık akılarının büyüklükleri sıralamasını soruyor. Şimdi biz ne demiştik? Fi dört pi i kadardı. Eğer bana tüm küre veriyorsa hiçbir şekilde yarıçapa bakmıyorum. Tek baktığım merkezlerindeki ışık şiddetlerinin büyüklüğü. E, hepsinde I olduğu için o halde de üç küre yüzeyindeki aydın, e, ışık akısı birbirine eşit olur. İkinci soruya bakalım şimdi. Burada tüm küre yok. Kürelerin belli bir e, kesit alanlarını vermiş burada gördüğünüz gibi. Size konuyu anlatırken de buna benzer bir şey çizmiştim. Orada demiştik ki ışık kaynağından çıkan çizgiler için bakın böyle doğrusal yollarda yayıldığını söyledim size. Ve buralardan belirli çizgiler geçer. Ve ışık akısı yüzeyden geçen ışık çizgi sayısıydı. Yani bir yüzeyinden ve iki yüzeyinden geçen ışık çizgi sayıları aynıdır. O yüzden bunların ikisinin ışık akı değerleri eşit olur. Dolayısıyla ilk durumdakine fi derse ikinci küresel yüzeyin ışık akısı da fi kadar olur. Eğer bize buraya başka bir aynı doğrultuda başka bir yüzey verseydi yine aynı şekilde olacaktı. Ama bir tanesinin açı, şuradaki açı, yani bunların oranlarını belirleyen açı farklı olsaydı o zaman farklı olurdu ki ona benzer de bir sorumuz var zaten. Üçüncü soru, yukarıda verilen bilim insanlarından hangisi ışığın taneciklerden oluştuğunu kanıtlamaya çalışmıştır? Young'ın yaptığı deney ışığın dalga modelini kanıtlamıştı. Işığın dalga teorisini kanıtlamıştı. Young deneyi yapmıştı. Isaac Newton e, ışığın tanecik modelini savunmuştu. Francesco Grimaldi ise e, ışın kırınıma, kırılma demiyorum bakın, kırınıma uğramasını keşfetti ve bu e, daha önce de bahsetmiştim. E, Huygens'in e, dalga kuramına, yani ışın dalga kuramını destekleyen modeline e, öncülük etmiştir. Yani bu da ışığın dalga teorisini aslında kanıtlamaya çalışan, daha doğrusu onun altyapısı olan bir durumdur. O halde burada ışın tanecik modelini destekleyen sadece Newton var. Dördüncü sorumuz, ışığın davranış modelleri ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Işık tanecik ve dalga olmak üzere iki modeli vardır.
Evet. Bu doğru. Hem dalga hem tanecik demiştik. Çünkü biz artık sonuçlardan bahsediyoruz. Işığın tanecik modeline göre ışık sonsuz küçük taneciklerden oluşmuştuk. Hatta bu sonsuz küçük taneciklere de foton adı verildiğini söylemiştik. Foton. Küçük enerji paketleri. Bu da doğru. Işığın dalga modeline göre ışık kaynakları çok yüksek frekanslı titreşimler meydana getirir ve bu titreşimler dalgalar haline yayılır. Evet, bu da Young modelinin sonuçlarından bir tanesi aynı zamanda. O yüzden burada üç seçeneğimiz de doğru olmuş oldu. Geldik beşinci soruya. beşinci soruda yine ışık akıları oranını soruyor. Şimdi tüm küre yüzeyleri olduğu için fi'yi direkt ben dört pi i şeklinde hesaplayabiliyorum. R'ler burada bağımsız, R'lerle hiç işim yok. Tek bakmam gereken I'lar. Eğer buna fi dersem bunun ışık akısı iki fi kadar olur. Bu durumda oranlar da Bolu seçeneğindeki gibi bir bölü iki olmuş oldu. Altıncı soru. Yine küresel yüzeyler vermiş. Merkezlerinde I, iki I ve üç I olan ışık kaynakları var. Yüzeylerdeki ışık akılarının büyüklük sıralamasını soruyor burada. Şimdi birincisi için dört pi I, ikincisi için dört pi iki I, üçüncüsü için de dört pi üç I yazarım. Bu durumda şuraya ben yine formülü yazayım. Sık sık yazıyorum ki aklınıza iyice kazınsın. Bunlar sabit olduğu için tek bakmam gereken I. Burada üçüncü kürenin büyük, ikiden iki de büyük birden olur. O da Bolu seçeneğinde var. Gelelim yedinci sorumuza. Şimdi yedinci sorumuza artık e, tüm küreler yok. E, belirli açılarla bölünmüş küre yüzeyleri var burada. Şimdi buraya baktığımızda buradaki açılar bana küre yüzeylerinden, şimdi buradan doğrusal yollarla ışıklar dağılıyor. Burası alfa açısı, burası iki alfa açısı. O halde buradan geçen ışık çizgi sayısı bunlara göre ne olmalı? S bir ve S iki yüzeylerine göre daha büyük olmalı. O yüzden üç büyük, bir ve ikinin eşit olduğu şık Ceyhan olmuş oldu. Doğru cevabımız. Geldik sekizinci soruya. Şimdi sekizinci soruda bakın tüm küre yok. Yani ben buradaki ışık akısını ikiye bölmek durumundayım. O halde ben fi x'i yazarken fi x şöyle eşittir dört pi i bölü iki. Fi y'yi yazalım şimdi de. Fi y dört pi i tüm küre olduğu için burada bıraktım. I'lar aynı. O halde ne oldu? X'in y'ye oranı Bolu seçeneğindeki gibi bir bölü iki olmuş oldu.
Dokuzuncu sorum. Yine, e, küreler var ve bu kürelerin yüzeylerindeki ışık akılarını soruyor. Şimdi hepsini tek tek yazalım. Q biri görüyorsunuz. Yarısı yarım yüzey var. Burada üç bölü dört yüzey var. Burada dörtte dört yani tam yüzey var. O halde ben fi biri yazmak istersem dört pi iki i, iki i vermiş ışık şiddetini, bölü iki. Şuraya da fi ikiyi yazalım. dört pi i. Buradaki yüzey üç bölü dört kadar. O halde bunun yanına üç bölü dört yazabilirim. üç bölü dört. Fi üç de direkt dört pi i şeklinde yazabiliriz. Bunları bu şekilde sıralarsak bir ve üçün birbirine eşit olduğu, ikinin de onlardan küçük olduğu, o da E mi? Evet, Edirne'de var. Ve son sorumuz. Ee, şuradaki soruya çok benziyor aslında. Ee, yine I, merkezde bir I ışık kaynağı var. Burada tek bakmam gereken bakın açıların oranları. Yani burası daha yakın, daha küçük bir yüzey, burası daha büyüktür diye düşünmüyoruz burada. Burada tek baktığımız şey açıların oranı. Çünkü ben buradan geçen ışık çizgileri sayısına bakmalıyım. Yüzeyin bakın burada daha büyük ya da daha küçük olması çok fark etmiyor. Açısı burada önemli. O yüzden burada ikinin açısı en büyük olduğu için fi iki en büyük olacak. Sonra üçüncü yüzey gelecek ve açısı en küçük olan da birinci yüzey gelecek. O da Bolu seçeneğinde var. Evet arkadaşlar, ışık akısı ile ilgili soru çözümlerimiz bu kadar. Ee, sizden istediğim Kafa Dengi kitabınızdaki bu konuyla ilgili sorulara şöyle bir göz atmanız. İlerleyen derslerde konuları yine yavaş yavaş, e, paylaşacağım sizinle. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.